Son zamanlarda değil, önceden beri para kondu konalı oluyor yani, alınıyor. Buradan alınmazsa başka yerden alınıyor, buradan alınıyor, aşağıdan alınıyor, ya öbür taraftan alınıyor, yukarıdan alınıyor. Tabancanın üstüne parayı bırakılıyor çünkü sucular o parayı alıyor, yerine suyu koyuyor, bırakıyor. Olmayandan, parası olmayandan bırakılmıyor, su bırakılmıyor. Onun için üstünde olması gerekiyor. Paranın. Para üstünde olunca alınıyor. Önceden fiş veriliyordu. Fiş konuyordu üstüne. Alınmıyordu. Bir şey olmuyor. Sorun çıkmıyordu. Ama şimdi para konunca yaşlısı da alıyor. Genci çocuğu da alıyor. Herkes alıyor yani. Tabii vatandaş mağdur oluyor. Onun için artık muhtar mı çaresine bakar, belediye mi çaresine bakar, bu su veren kurumun çaresine bakacak. Bir fiş konsu önceki gibi daha iyi olur. Daha güzel olur.
Yavaş yavaş.